Göz kamaştıran bir fuara gideceğiz şimdi altın demişken. İzmir'deki altın takı fuarında alyanstan yüz elli bin dolarlık altın elbiseye kadar binlerce tasarım ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Yaklaşık seksen firma, binlerce göz kamaştıran tasarım. Kuyumculuk sektörünün yeni yıldaki ilk kapsamlı organizasyonu İzmir'de başladı.
İzmir'deki bu fuarda altın ve mücevheratın en ucuzundan en pahalısına kadar her çeşidi yer alıyor. Mesela burada gördüğünüz elbise tam tamına yüz elli bin dolar.
yetmiş sekiz bin parça altından yapılan elbise üç kilogram ağırlığında.
İlk elbiseyi yaptığımızda yaklaşık iki ay uğraştık. Maraş işi özellikle bunlar. Kahramanmaraş'ta üretildiği için.
Fuarda altın takılara ilgi büyüktü.
Fiyat aralıkları iki bin lirayla sekiz bin arası değişiyor. Bilezikler, evet. Hepsi yirmi iki ayar üretimimiz.
Tasarımlarda geleneksel temalar ön plana çıktı.
Anısı olan ürünler diyelim ya da daha önceden yaşanmışlığın verdiği tasarımlar daha çok ön planda.